Üçüncü testimizin çözümüyle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Aşağıda bin dokuz yüz doksan iki bin yirmi yıllarında meydana gelen değişimler sonucunda birbirine komşu T ve Y ekosistemlerinde canlıların sayılarındaki değişimi gösteren grafikler verilmiş. Grafiklere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bana soruyor. Hemen bakalım. E, grafiklerimizi incelediğimizde burada, e, T ekosistemindeki canlı sayısı azalmış. Aynı şekilde Y ekosistemindeki canlı sayısı azalmış. Hatta burada T ekosisteminde L'nin türü bitmiş, tükenmiş. E, burada da Y ekosisteminde de S'nin türü bitmiş. Ancak dikkat ederseniz buradaki, e, S T ekosistemine göç etmiş. Yani burada Y ekosisteminden bu canlı türü komple gelip T ekosistemine gitmiş. Artık, e, ya besin bulamadılar ya da avcılar büyük risk oluşturmaya başladı. Ki genellikle ağırlık olarak bu besin kaynaklarının tükenmesinde ortaya çıkan bir durum. Diğer ekosisteme göç etmişler. Bakalım. S canlısı T ekosistemine göç etmiştir diyor. Evet, burada S'nin T ekosistemine göç ettiğini zaten girişte de biz grafikleri incelerken söyledik. T ekosisteminde biyolojik çeşitlilik artmıştır diyor. Şimdi biyolojik çeşitlilik artmış mı bakalım. Önceden üç tür vardı, şimdi de üç tür var. Hatta buradaki canlı sayıları azalmış. İlk durumda ortamda daha fazla canlı sayısı varmış. Ee, o zaman ben burada biyolojik çeşitlilik artmış diyemem. Aksine azalmıştır. Yanlışı bulduk. Diğerlerine bakıp emin olalım. Y ekosistemi bu değişimlerden olumsuz etkilenmiştir. Evet, burada Y de T de ikisi de olumsuz etkileniyor. Doğru. L canlısı başka bir ekosisteme göç etmiş ya da nesli tükenmiştir. Doğru, buradaki sayısı sıfırlanmış. Ya bu başka tarafa göç etti, burada grafikte bize verilmeyen, ya da tamamen bu tür yok oldu. Bunu da söyleyebilirim. Cevaptan emin olduk. B şıkkı. Başlangıçta bütün canlı türü sayıları eşit olan K, L, M ekosistemlerinde beş yıl sonra kalan canlı türlerinin sayıları aşağıdaki tabloda bize verilmiş. Tabloya göre bu ekosistemlerle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangileri yapılabilir diyor. Şimdi başlangıçta bunların sayıları eşitmiş. Yani bu K, L ve M ekosistemlerindeki tüm canlı sayıları eşitmiş. Ama dikkat ederseniz burada M de çok fazla azalmış. O zaman burada canlıların yaşam alanlarını etkileyen olumsuz faktörler var. Bakalım L'de biyolojik çeşitlilik en fazladır diyor. Hemen tabloyu bir inceleyelim. Şöyle baktığımda K'daki sayılar daha fazla gibi. Sadece bir iki yerde fazlalığı var ve çok bir fark da yok. Ben biyolojik çeşitliliğin en fazla olduğu K derdim. Çünkü oradaki canlı sayısı, yaşamaya devam eden canlı sayısı daha fazla. Gitti. Şehirleşmenin en fazla olduğu ekosistem K'dır diyor. Hemen bakalım, şehirleşmenin en fazla olduğu ekosistem K mıdır? Hayır, bunu da söyleyemezsin. Çünkü buradaki K ekosisteminde canlı sayısı korunduğuna göre demek ki burada doğal yaşam korunuyor. Şehirleşme en az diyebilirsin ya da şehirleşme varsa bilinçli bir şehirleşme var diyebilirsin. Ama en fazla K'dadır diye bir çıkarım ben buradaki tabloya bakarak yapamam.
M'de küresel ısınmanın olumsuz etkileri en az görülmektedir diyor. Hayır, M'de canlı sayısı en fazla azalmış. Yani şu an kalan canlı sayısı en az. Dolayısıyla burada bir olumsuz etken varsa ki bu olumsuz etken de küresel ısınmanın sonuçlarıysa o zaman bundan en fazla etkilenen M'dir. Gitti. K'da insanlar çevrenin korunması açısından daha bilinçli davranmaktadır. Evet. Bakın bunu zaten B'yi ifade ederken de söylemiştik. Buradaki canlı sayısının daha fazla kalması diğer ekosistemlere göre buradaki kişilerin daha bilinçli davrandığı, doğal kaynaklara daha bilinçli şekilde yaklaştıklarını bize söyleyebilir. O zaman cevap D şıkkı. Aşağıdaki görselde bir ekosistemde meydana gelen değişimler bize verilmiş. Bu değişimlerle ilgili hangileri söylenebilir diyor. Öncesine baktık. Rüzgar gülleri var, güneş enerjisi var, çevre yemyeşil güzel. İkinci duruma baktığımda yani daha sonrasında fabrika yapmışız. Orada e, asit yağmurlarını ifade ediyor oradaki bulutlar. E, bitkilerin hatta bazıları, ağaçların bazıları kahverengiye dönmüş. E, çevre kirlenmiş, fabrikadan atıkların suya gittiği bize söyleniyor. Yani biz doğayı katletmişiz. İnsan kaynaklı faaliyetler etkili olmuştur. Doğru. Doğal yaşam olumsuz etkilenmiştir. Evet, doğayı katlettiğimizi zaten söylemiştik. Olumsuz sonuçlar var. Biyoçeşitlilikte artış gözlenmiştir. Hayır, aksine azalış gözlemlenir. Gitti. Aşağıda ekosistemleri oluşturan unsurların şeması bize verilmiş. Şemada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi gelebilir diye bana soruyor. Şimdi ekosistemler canlı ve cansız varlıklardan oluşuyor. Canlılar bitki, hayvan, mantar. Buraya bir tane canlı koyacağım ben. Toprağa koyamam. Mikroskobik canlı olur. Oksijeni koyamam. Olur. İkinci durumda da cansızları sıralamış. Işık, su, sıcaklık, mineral, iklim. Buraya da cansız bir varlık koyacağım ben. Bitki, canlı, toprak yazabiliriz. Cevap B şıkkı.